Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kamerayı bağladım. Telefonun kamerasını bağladım artık. Videolarda da bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Bu videoda ne yaptık? Bol bol meley kestik. Onun dışında element atıyorum sürekli. Onları kayda aldım. Arkadaşlarına gönül rahat olsun ve videoda göstereyim diye. Hepinize keyifli seyirler dilerim.
Little bitch, steady if you ready, I got more packs. Tell fuck you, shit, hoe, I can't kiss that. Feeling for your love, that shit got some Kit Kats. 1, 2, 3, 4, that's at your front door. Little bitch, steady.
Evet arkadaşlar, arkadaş element atacağız Dolunay'ına. Şöyle aldık. Şimşek atacakmışız. Şimşek söylüyor. Şöyle alalım bakalım. Artı 3 atalım gelelim. Evet arkadaşlar. Getirdik. 6 şimşek geldi. 16 STR geldi. Şöyle 6 won artı 17 tane zen. 7 won'a tekabül edecek şekilde. Sen de değil mi? Diyelim. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle alalım 6 won'u da. Daha element attırmak isteyen varsa bana ulaşabilirler. Evet. Aynı arkadaş geldi. Bu sefer de element değişimi atılacak. 8 won karşılığında. Ben de diyelim. Alalım şöyle. Elementini değişelim, gösterelim. Şöyle elementi değiştik. Hatta bir takalım şöyle. Bayağı da güzel gözüküyor. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. 8 won karşılığında. Ben de dibe diyelim. Hayırlı olsun. Şöyle bir duo buldum kendime yine. Hidra'ya başladık. Yani Meley'den sonra aradaki boşluklarda böyle duo Hidra yapmaya çalışıyorum. Adam böyle çok kolay bulunmuyor aslında ama arkadaş boştu, müsaitti. Girdik onunla. Şu kadar bir sandık kastık işte. Şunlar da yan ürünler. Şunu geçenki Meley'de almıştık zaten. Bu turdan sonra ben bir Meleğe gelirim. Meley sandıkları açarız beraber. Videoda gösteririm onu da. Bakalım devam edelim. Şöyle kesiyoruz abi Hidra'yı da. Hop. Sersem yedim ama kestik, tamam güzel. Şöyle patlatacağım abi. Yani Bismillah dedik, patlattık şöyle. İnşallah güzel atmıştır. Hidra'nın sandığı 1. Hidra'nın sandığı 2, 3. 3 mü? Güzel. 3 atmış abi. Ben toplayacağım böyle sandıkları. Sonra paylaşırız arkadaşlar. En sonunda ben bir meleğe kaçacağım. Böyle dağıtalım abi. 5, 6, 7, 8. Al kanka.
Şöyle paylaştık abi. Bize düşen pay bu kadar oldu. Böyle bu takalım. 5-8 sandık bir geçit bileti oldu. Çiçekler biraz da şeyler, incilerden var. Güzel oldu abi, güzel farm. Şimdi gideceğiz, iki tur mele atacağız. Oradan da açarız muhtemelen. Pazarımız yok çünkü. Belki güzel bir kar elde ederiz. İki tur mele attım. Bu kadar sandık oldu. Totalde benim bir tane ejderha alevim var. Hepsini açmayı planlıyorum. Bir hepsini açayım bakalım ne çıkacak ne çıkmayacak. Kaç tane alev çıkacak. İnşallah bayağı bir alev çıkar. 414 M'de paramız var. Şöyle yazayım. Hepsini bir açacağız bakalım kaç M çıkacak. Evet beyler bak 414 M para varmış. 944 M para oldu. Yani 530 M atmış. 530 M atmış 32 sandıktan. Bizim 414 M paramız vardı. Ben bütün sandıkları satsaydım 7 bon para gelecekti. Yani total 11 bon paramız olacaktı. Böyle 530 M geldi. 530 M bir tane de alev çıkmış ama. Yani 530 artı 140 dediğim zaman ne yapıyor? 670 yapıyor. Yani 30-40 M gibi bir zarar var. Bir alev daha çıksaydı kârdaymışız. Hiç yoktan 30-40 M'ye bir şey değil ya. Açmış olduk, bak paramız geldi en azından. Hadi devam edelim. Şöyle geldik. Bizim auramızı biliyorsunuz şey vardı. Sersemlik, çeviklik vardı. Bir de bir tane metinli dereceli bir aura yapmak istiyordum ben. Aurayı almıştık zaten. Şöyle bir de kolye aldım. Ya koyalım şöyle şuradan bakalım. Bir delici bir metin verecek. Bir de kritik verecek. Bir kritik, bir delici, bir metin. Gayet gayet işimizi görecektir. Meleği yapıyoruz zaten. Evet, tamam diyelim. Yani hayırlı uğurlu olsun o zaman. Şöyle iki tur daha meleğe girdim. 32 tane sandık toplamda. Attım böyle pazara. Pazarımda kritik derece blok 10x var. Şöyle bir elmas da var. Zenleri falan attım. Bir günlük offline pazar yakaladım. Şöyle iki tane açtım, böyle bir buçuk günlük falan çıktı hatta. Bunu da yapmışken kullanalım bari, açmıyoruz sandıkları. Bakalım buradan ne kadar gelir elde edeceğiz. Evet, bir element daha atacağız arkadaşlar. Şöyle 33 ortalama 10 derece artı hidronik yansıtmalı bir dolunayı varmış. Artı 3 garanti atacağız. Şöyle alalım. Evet arkadaşlar şöyle artı 8 şimşek gücü getirdik. Hayırlı uğurlu olsun. 5 won'a. Tanıdık diye 5 won'a yaptık arkadaşlar. Normalde 7 won'dan atıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Hadi bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar herkese selam. Şu anda müzevi etkinliği var. Müzevi kasıyoruz. Şu şampiyonluk ambleminin verdiği özellikler bayağı iyi. Şundan bir tane alacağız.
6 saat. He, direkt azalmaya başlıyor. Aldığınız gibi azalmaya başlıyor arkadaşlar ve günde bir tane alabiliyorsunuz boyunca. Ve çok kısa bir sürede de elde edebiliyoruz lan bunu. Bu etkinlik süre zarfında bu iyi bir şey aslında. Yani bak hemen bir saat falan uğraştım böyle. Kaç tane olmuş? Baksana 12. Bir tane daha alabiliyoruz yani alsak. Hatta şunu da alabiliyoruz şu anda. Bu ikisini aldığımız zaman ekstra set bonus veriyordu diye biliyorum. Bak şunu da alalım. Şunu da aldım. He, petmiş lan bu. Şu ne peki abi? Ha, bu da buraya takılıyor. İyi de 15 canavar bu 15 berserker. 15 berserker daha iyi ki 15 canavardan. He, üçlü metin taşı verdi şurada bir de. Bir deneyelim abi bunu. Kaç vuracağız bakalım ya. Arkadaşlar bak metni bulduk. Yani bence şu Pork %15 berserker daha iyidir şeyden. Ha, ama pardon. Ekstra %3 metin veriyor şu değil mi? Şunu basalım abi. Şöyle. Bir vuralım bakalım. Kaç? Uf, 24K. Hatta şöyle basayım hepsini. 25K'ları görüyoruz abi. Hasara bak. 5K hasar arttı lan. Ben bu etkinliği beğendim bu arada ya. 5K hasar ne demek abi? Yani über iyi 5K hasar. Evet şöyle yeni buff'lardan, daha doğrusu itemlerden sonra ilk defa Jotun'a geldim. Bakalım hasarımız kaç K? Üf, 30K vuruyoruz. Çok rahat kesiyoruz şu anda. Böyle bir keselim abi. Jotun'a vurduğum hasarı göstermek istiyorum sizlere. Ben de çok merak ediyorum çünkü. Evet abi gördüğünüz gibi 20K hasarla ortada kesiyoruz şu anda. Neyse abi kestik, şöyle slot kalmadı ama yapacak bir şey yok. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sandık. Allah bereket versin. Şöyle sandıkları da açalım abi. Akik geldi. Kırmızı ejderha çeliği, safir işlemesi, beyaz boya. Yalı çapkını, yang, antikapet, bronz, bilmem ne. Mücevher öğesi, altın iplik, baş attı abi. Şunları atalım yere. Sağlık olsun. Evet beyler şu yeni itemlerle <clears throat> Sütuna vurduğum hasarı merak ediyorum. Meleğe geldim. Böyle savaşı başlatmadan son bir artılarımızı alalım. Evet dedik. Şöyle her şeyi basalım. Ya. Dericilerimizi falan şöyle komple basalım. Şöyle vuralım bakalım. 8K hasar. Çok iyi beyler. Çok iyi hasar. Şakasız çok iyi hasar. 8K müthiş bir hasar beyler. Gerçekten. Hani Mitsimat setliyim bir de. Ha bir de bunun üstüne daha şey basmadık. Dur. Şunu basalım. Aynen. 8600'leri kadar görüyoruz.
Ben bunu her gün alırım ki böyle ya. 6 saat kötü ama yan çarlara da alınabiliyor dedi arkadaşlar bana şimdi. Yani 6 saat bittikten sonra depolanabiliyormuş sanırsam. Yan hesapla alıp tekrar depodan aktarıp bu çarla kullanabilirim. Benim yan hesaplar 50 level sadece, öyle bir sıkıntı var. Onları 60 level yapmam lazım. Valla bakalım, yapacağız bir şekilde artık. Evet, şu yeni itemlerle, etkinlikten gelen eşyalarla, şampiyon topu artı şampiyon amblemiyle Hidra'ya vurduğumuz hasarı bir bakalım şöyle. Basalım her şeyi. 12.5K falan vuruyoruz abi. Gayet güzel. Normalde 10.5K vuruyordum. 11.5, 12.5. 2K kadar hasar arttırmış. Kafaya vurduğum hasar olarak. Şöyle kaç sandık atmış? 1, 1, 2, 2 gördüm ya. Aynen 2 sandık atmış. Neyse, biz böyle bayağı bir keseceğiz zaten. Devam edelim. Böyle bir meleği yapmıştık. Meleği sonucu sandıkları açalım. Bir tane açtım, 10M çıktı. İkinciyi açtım, yine 10M. 30M güzel. 30, 40, 50M total. 60M, 70M, 80, 90, 100, 110, pas 10 çıkıyor. 120, 130. Bunları yere atayım geleyim. Evet, devam. 130'du en son. 160, 170, 200, 210, 220, 240M. Normalde kaç atacaktı? 320M atacaktı. 240 attı. 80 M az attı ama bakalım kaç alev attı mı? 2 tane alev atmış. İyi abi. Kârdayız şu an. Aynen. Süper. 240. 140 da tanesi böyle diyor. 280. 240, 340, 420 M para atmış abi. Süper. Kârdayız. Güzel. Arkadaşlar artı 3 element atacağız. King kılıcı var bir tane. Onu teslim aldım. Şu şarda şöyle. Ateş atılacaktı sanırsam. Öğreneyim. Atalım, göstereyim ben de size. Evet, arkadaşın itemini yaptık. Şöyle. Artı 10 yaptık. Koyalım. Olsun diyelim arkadaşa. Böyle 8 10 alıyoruz. Arkadaşlar zaten şöyle verelim. Bizim lonca'dan Alita Kenan arkadaşımıza şimdi element atacağız. Artı 18 atacağız. Uygundan vereceğiz arkadaşa. İş görülsün. Aldık şöyle. Bismillah girişelim hadi bakalım. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda artı 20 yaptık buzun gücünü. Rom hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle.
Göstereyim kendisine de. Artı 20 buzun gücünü yaptık. Vereyim şöyle, teslim edeyim. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, şöyle bir arkadaştan yine Zodyak Hançeri alıyoruz. 65 won karşılığında artı 18 buz atacağız. Şöyle aldık bakalım. Ben en son attıktan sonra gösteririm. Evet, biraz uğraştık beyler ama sonunda şöyle 39 artı 18 getirebildik. Vereyim şöyle arkadaşa. 65 won'u da alıyoruz şu şekilde. Harita 120 level 65 won. Hayırlı uğurlu olsun abi. Hayırlı olsun. Diye devam edelim. Evet, bir arkadaşın itemine element atacağız. Neye atılacak diye soralım. Buz mu? Herhalde buz atacağız. Rüzgar atacakmışız. Şunun bir tanesini sileceğiz. Artı 3 rüzgar atacağız. Devam edeceğiz bakalım. Artı 3 garanti attık. 11 geldi arkadaşa. İyi geldi yani. En sonunda 6 geldi. Böyle 8 won'unu aldık. Soralım bir de. Sende değil mi? Diyelim şöyle. Ortala 8 won'unu aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Evet beyler, 2 tur mele yaptım. 32 tane sandık var şöyle. Parayı görüyoruz. 200 neyse sayarız zaten parayı. Şöyle bir açalım bakalım. Bismillah. Bol bol alev atar inşallah. 10M, 20M, 30M, 40, 50, 60, 70 maşallah. 80, 90, 100. Pas 10M atıyor lan. 110, 120, 130, 140, 150, 160, 190, 220, 260, 270, 280, 190, 320, 350, 390, 400, 430, 460, 470. Hemen boşaltalım. Ne dedik? 470 dedik en son. 470, 480, 490, 500. Tam 5 won hatta bu. 32 sandık. 7 won satsam 7 won, 2 won zararımız var burada. Alev attı mı hiç? Hiç alev atmadı değil mi? Aynen. Hiç alev atmadı abi. 2 won buradan patladık. Sağlık olsun. Evet, videonun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeni atıp kanalı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.